Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda 17 nolu iş kolunda çalışan iş arkadaşların yeni toplu iş sözleşmelerinde aldığımız bilgileri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan işçi kardeşlerimizin günlük yevmiyeleri enflasyon farkıyla birlikte Mayıs ayında uygulanacak ücret zamları belli oldu arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolünde 1. yıl 2. 6 ay 1 Mayıs 2022 tarihinde uygulanacak ücret zammı sadece %5 oranında arttırmış şeklindeydi. Kamu çerçeve protokolünde yapılan ek protokolle %5 üzerine Kasım ayında alınan %12 ücret zammının üzerindeki enflasyon farkı 1 Mayıs itibariyle ücret zamlarınız uygulanacak şekilde aldık arkadaşlar. 6 aylık enflasyon Mayıs ayında %54,84 olarak açıklandı. Böylelikle enflasyon farkı %42,84 oldu. %54,84 eksi %12 arkadaşlar. Bunun neticesinde 1 Mayıs'ta uygulanacak ücret zammı oranı %47,84 oldu arkadaşlar. %5 zam artı %42,84 arkadaşlar ekliyoruz. Böylelikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda 1 Mayıs itibariyle en düşük yevmiye 252 lira 76 kuruş gün oldu arkadaşlar. Toplu iş Sözleşmesi'nin 18 sayfalık toplu iş sözleşmesinin 17 nolu iş kolunda özellikle toplu iş sözleşmesi elimize geçtiği anda videolaştıracağız. Bilginiz olsun. Henüz elimize geçmedi ama elimize geçtiği anda videolaştıracağız. Bilginiz olsun. Şu an itibariyle enflasyon farkı ile beraber Aile Bakanlığı'nda en düşük yevmiye 252 lira 76 kuruş olmuştur arkadaşlar. Özellikle 17 nolu iş kolunda bilginiz olsun. Güle güle harcayın arkadaşlar. Dediğim gibi toplu iş sözleşmesini elimize geçtiği anda videolaştıracağız. Ayrıca bizim elimize geçmediyse benim elimde var diyen arkadaşlar varsa videonun altına mail adresimizi bıraktık. Mail adresinizden bize mail atabilirsiniz. Toplu iş sözleşmesini bu ve farklı toplu iş sözleşmelerini onları hepsini videolaştırırız arkadaşlar. Bilginiz olsun.